Ben e, otelden çıktım. Manavgat'a doğru geliyordum. Çengel mevkiinde e, arabayla giderken e, birden paralar havada uçuşu, uçuştuğunu gördüm. Sonra arabayı kenara çektim. E, paralara baktım gerçek mi, sahte mi diye. E, gerçekti. Sonra ben toplamaya başladım. Orada bak birkaç tane arkadaş daha vardı. Onlar da paraları topluyorlardı. E, benim sandılar. Ben geri geri doğru gelince e, petroldeki arkadaşlar vesaire benim sandılar. Parayı falan verdiler bana. E, beraberinde bir de cüzdan vardı. Sonra ben cüzdanı açtım. İçerisinde kimlik, kartlar vesaire vardı. Herkes parayı topladı. Getirdiler, bana verdiler. E, sonra ben de jandarmaya geldim, Manavgat'a. E, buradaki jandarmadaki arkadaşlara teslim ettim. Kimlikten arkadaşın nerede olduğunu tespit ettiler, çağırdılar. E, geldi o arkadaş da. Biz de parasını teslim ettik. E, Eksik yok dediğini söyledi. Teşekkür etti. Zaten onun da bir sağlık problemi varmış eşinin. Yeni evliymiş. Ee, yeni doğum yapacakmış eşi. Verdik. Çok teşekkür etti. Biz insanlık görevimizi yaptık. Yani e, ne gerekiyorsa onu yaptık. Biz o paranın peşinde falan da değiliz. İhtiyacımız da yok çok şükür. Ee, böyle oldu. Teşekkür ettiler. İyi karşılandı. Ben de mutluyum bundan dolayı.
Dün ikindin üstü tam buradaydım. Yoldan kağıtların uçuştuğunu gördüm. Ben bile ben normal kağıt zannettim. Baktım paralar yerde, bin beş yüz lirasını falan topladım, sahibine teslim ettik. Olay bu.
Para nasıl uçuşuyordu bir şeyde?
Vallahi arabaların gelen rüzgarıyla uçuştu. Buraya geldi, öbür tarafa gitti. Yaklaşık bin beş yüz lirasını ben buldum. iki yüz yirmi lirasını bizim arkadaş buldu. Teslim ettik. üç beş tane kredi kartı bulduk. Sahibine teslim ettik. Sahibi de teşekkür etti. Ya yapmamız gereken bu zaten abi.
Bu.